Ben göstereceğim, sən gel Başta. Başla. Evet, bugün bazı videosunda sizlerle bir sizə size ikimizin de əşyalarını talep edeceğiz. Birinci, gelin ben bir izin Burada üç kere... Kuretilo dikitale, kuretilo krokodilo, stop, lumino, doy, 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 cupcake, koala.

kadarın telemor te milletiyle bisikletiyle los kombinar yalas galaksi bir lokal kocir yalvur bunda sikse diğer da size tanıtmak isterdim diğer aşyalarımızı da yürütlerimizi de o bir hesaplarımız da çünkü yerimiz doluyor diğer hesaplarımız da var ama orada bırak gel bırak saçılacak şimdi burada çok büyük şeyler olamıyor. Ve bu sizi bizim... Asil üstü var. Fırak zıt azot var. Bismillah arkadaşlar. Eee arkadaşlar ben bu Mete Tere Halil hayır. Hı. Bu çikli tere bana zaman benden de bu. Pugile, los makarnalar, ve... fragama ve çok orama. Fragama çok, çok ve çok orama. Ben bak o, o defa arkadaşlar kohumu salıyor los makarnalar aldı. Nasıl geçti? Ben de los makarna yazayım. Hansına bakırsan sen? Ben bu üçüne bakıram. Sen bu üçüne bak. Bari. Ben los paketli Los paketleri çıkan bir Los mayni mayni paket. Vallahi. Bir saniye. Keçim mi tüm Diyelim arkadaşlar. Diyelim <laughs> No. <yap> La <laughs> polis. Ha ondan <onunla> sonra. Mayni <laughs> mayni. <laughs> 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 evet. Evet. paralizi ya. Ben arkadaşlar sanıyordum ki ola no, la var ya bari. Bak bu. Sanıyordum ki no my hotspot'tan daha değil ama tam tersi daha ucuz. Yok yok daha ucuz. No my hotspot'tan daha değerli. No my hotspot. Bunlar hem şöyle. Ama arkadaşlar biz bundan çok istiyoruz. Çok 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 çok. Sen neden los bugilere bakıyosun? Bilmiyorum, bakmıyorum, görüyorum. Gözüküyor Göz mu? Eee gözükmüyosun <laughs> mu? Hıh 16 arkadaşlar. Hiç hiç. Ben bende dünyada haberim yoktu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1 Bas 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 bas. Gelmemiş. <laughs>